Selamlar, yine ben gençler, birkaç bir sanatımıza daha işleyip bu üniteyi bitireceğiz. Ben çok fazla uzatmadım. İsimleri, belli başlı isimleri verdim. Ne demek olduğunu bilin yeter gençler. Aralarındaki farkı anlayın. Sorularda soru bankalarının karşınıza çıkarsa. Şimdi gençler, hat sanatı, tezhip sanatı, ebru sanatı ve minyatür sanatı ve bu sanatların örneklerini işleyeceğiz sizinle. Hat sanatı nedir? Hat sanatı ilk önce Kur'an-ı Kerim'i güzel yazmakla başlamıştır gençler. Kur'an-ı Kerim'i güzel yazı sanatıyla başlamıştır ki önceden hatırlarsınız ki matbaa yoktu. Matbaa olmadığı için insanlar ne yapıyordu? Kendi el yazısıyla yazıyordu. Kur'an-ı Kerim'i de çoğaltmak isteyecekler. Ne yapacaklar? Kur'an-ı Kerim'i kendi elleriyle yazmaya başlayacaklar. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı, Allah'ın sözleri, Allah'ın sözlerini en güzel bir şekilde yazmaya çalışırken hat sanatı ortaya çıkıyor gençler. Hat sanatı Kur'an-ı Kerim'le başlar. Arapça harflerle oluşan güzel yazı sanatı demektir gençler. Şimdi şuraya gelelim. Hat sanatı ile uğraşana, hat sanatı ile uğraşana ne denir? Hattat denir gençler. Anlaştık mı? Hat sanatıyla uğraşana hattat denir. Peki hattatlarımız kimdir? Amasyalı Yakup Abbasiler dönemindedir. Amasyalı Şeyh Hamdullah, Ahmet Şemsettin Karahisari, özellikle Hafız Osman, Osmanlı döneminde önemli hattatlarımızdandır. Hamit Aytaç da Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli hattatlarındandır. Peki günümüzde var mı gençler? Günümüzde nadir olsa da böyle hobi olarak yapılıyor. Ama artık matbaa çıktığı için hat sanatına ilgi yavaş yavaş çökmüş. O yüzden gençler günümüzde çok fazla kullanılmıyor. Yine bazı yerler, bir de Latin alfabesine geçtik. O yüzden de kullanılmıyor. Bazı yerlerde yine hobi olarak çok az insan da olsa yapabiliyor. Ama genelde yok. Şimdi bir hat sanatı örneğine bakalım. Gençler bu bir aynalı hattır. Nasıl bir aynalı hattır? Şöyle ikiye böldüğümüzde burayla burası sanki ayna gösterilmiş gibi. Bakın içinde Arapça harfler var. Arapça harfler genelde ayeti kerimeleri anlatır ve bunu tablo olarak çoğunuzun evinde vardır. Tablo olarak asarız. Hat sanatımız bu şekilde. Eğer ki ileriki senelerde resimli soru çıkarsa çok basit, cepte olan bir sorudur gençler. Bunu verir, hangi sanattır der, İslam sanatında hangi sanatlardır der. Biz de deriz ki aha da bu hat sanatı. Gelelim gençler.
Şuna da bakalım gençler. Aklam Sitte'ye. Aklam Sitte nedir gençler? Bu da belki karşınıza çıkarsa soru bankalarında sınavda çıkacağını size biraz ağır olur. Pek zannetmiyorum ama 6 farklı hat sanatı çeşitleri vardır. Osmanlı Devleti bu 6 farklı hat sanatı çeşitlerine göre hareket etmiştir. İşte kimin ucu uzuyorsa bu farklıdır. Kimin ucu yuvarlaksa bu farklıdır veya köşeli ise farklıdır veya harfleri hepsini birleştirdiyse ya da ayrı ayrı yazdıysa bunların isimlerinin hepsi farklıdır. Buna da aklam sitte diyoruz. Aklınızda bulunsun diye yazdım. Tezhip sanatı da gençler altınlamak demektir. Altınlamak. Altın ile süslemek. Yani hani bu özellikle Kur'an-ı Kerim'in kenarlarında bulunur. Böyle kenarlarında altınla süslenir, böyle şekiller, çiçekler, çiçekler vardır. İşte onu altın suyuna bandırarak veya altın serpiştirerek yapılmış kitabın kenarlarını süslemek için ortaya konulan eserde. Yine aslında Kur'an-ı Kerim'i güzelleştirmek için ortaya çıkmıştır. Daha sonra camilerde veya başka kitap kapaklarında veya kitaplar içinde de kullanılmıştır. Peki tezhip ile uğraşanlara ne deriz? Müzehip deriz gençler. Yazalım. Uğraşanlara müzehip denir. Peki tezhip sanatı örneğine bir bakalım. Çok gittik. Evet. Tezhip sanatı örneği gençler bakın ince ince işlenmiş, görüyor musunuz? Şuraların hepsi altından, şuralar hepsi altın suyundan tek tek ilk önce kalemle çiziliyor, sonra altına teker teker incelenmiş, işlenmiş. Burada aslında Allah'ın kelamına, Kur'an-ı Kerim'e verdiğimiz saygına ötürü bu kadar süsleme yapılmış. Gerçekten ellerine, emeklerine sağlık. Büyük başarı bu sanat eserini ortaya koymak. Hepsinin ayrı bir göze hitap eden güzelliği var. Gelelim Ebru sanatımıza gençler. Ebru sanatıyla uğraşana gençler Ebruzen deriz. Onu da yazalım ilk önce. Ebru sanatıyla uğraşanlara ne deriz? Ebruzen. Gençler, şimdi önemli Ebruzenlerimiz kimdir? Necmettin Okyay vardır. Gerçekten önemlidir. Hatip Ebru'su kendi çapında farklı bir Ebru ortaya koymuştur. Hatip Mehmet Efendi gibi isimler vardır. Ebru sanatı nedir? Derin bir tenekenin içinde suyla karıştırılmış öt suyu ve kitre vardır gençler. Bu yoğunlaşmış karışımın üzerine bazı boyalar şu şekilde serpiştirilir. İşte hepsinin farklı boyaları vardır. Boyalar bildiğimiz boyalardan değil. Maddi imkanı yüksek olanlar alır. Gerçekten özel bir şekilde hazırlanıyor gençler. Ne yapıyor? Mesela fırçasının ucu at kuyruğundan yapılıyor. Teker teker serpiştiriliyor. Daha sonra ellerindeki çubuk ve taraklarla onlara şekil veriliyor. Kağıda yapıştırılıp çıkartılıp eser olarak saklanıyor. Peki hemen bir örnek gösterelim.
Ebru sanatı gençler, bakın elindeki çubukla şekil veriyor. Burayı teneke olarak düşünün. Dikdörtgen bir teneke var. Biraz derinliği var. O tenekenin suyu alabilecek kadar. Bu şekilde. Peki Ebru sanatını çoğumuz yapmıştır. Yapanları DM'den bekliyorum. Fotoğraflarını paylaşayım gençler. Ben de sizin sanatlarınızı. Şimdi Ebru sanatı günümüzde hala devam ediyor. Eskisi kadar çok değil ama bu halk eğitim merkezlerine falan hala Ebru sanatı işleniyor. Gençler, Ebru sanatı bu şekildeydi. Gelelim minyatür sanatına. Minyatür sanatı hani biz hatırlarsanız putperestlik, resim çizmek gibi şeyleri İslam dini putlaştırıldığı için insanlar pek hoş görmüyordu. Ama bazı tarih kitaplarında, bazı tıp kitaplarında bunlar yazılmak zorunda. Göstermeleri için o tıbbi müdahaleyi, o tarihi olayı çizmeleri lazım ki insanlar anlasın diye. Bunun için de bir minyatür sanatı ortaya koyuyorlar. İnsanların kafalarını, gölgeleri, renkleri bambaşka bir şekilde yapıyorlar ki bu put değil anlayın diye gençler. Putlaştırma özelliğini değiştirerek resimleri normal insan gibi değil de farklı bir şekilde resim oldu belli bir şekilde değiştirerek yapılan sanata minyatür sanatı diyoruz. Peki önemli minyatür sanatlarımız kimlerdir? Lale Devri'nde Levni vardır, Nakkaş Osman vardır, Matrakçı Nasuh vardır. Peki minyatür sanatıyla uğraşana ne deriz? Şuraya yazayım. Nakkaş deriz gençler. Bakın bu sorulabilir çünkü minyatürden çıkartılamaz. Diğerleri hemen hemen çıkartıyor. Peki minyatür sanatının yapıldığı yere ne deriz? Nakkaşhane. Hemen bir minyatür sanatı da size göstereyim. Gördünüz mü gençler? Yani perspektif gölgelendirme diye bir olay tamamen kaldırmışlar. Tarihi bir olayı anlatıyor büyük ihtimalle. Önemli minyatür sanatlarımızdandır. Böyle direkt portre şeklinde var ama çok nadir bir şekilde var. Bu da böyle, bu şekilde bu gölgelendirme olmadan bu perspektif çizilenleri biz ne diyoruz? Minyatür sanat diyoruz. Gençler, İslam dini her sanata açıktır. Tek şey vardır: tevhid ilkesine ve Allah'ın emirlerine aykırı gelmemesi. İşte biz buna zarurat-ı diniye diyoruz. Onu da yazalım, aklınızda bulunsun. Not dedik, zarurati diniye. Dinde, İslam'da, şurayı sileyim. İslam'da değiştirilmemesi <laughs> istenilen Zorunlu şartlardır. Mesela nedir? Tevhid ilkesidir. Mesela nedir? Allah'ın farzlarıdır. Yani Allahü Teala tevhid ilkesine aykırı geliyorsa biz bunu sanatlarda da işleyemeyiz. Ama aykırı gelmiyorsa biz her sanatı kabul ediyoruz. Gençler burada kalalım. Diğer ünitemize devam edelim. Sizi tam da burada bekliyorum. Hiçbir yere ayrılmayın. Sizin için her şekilde buradayım. Sizi de çok seviyorum. Görüşürüz.